Soğan kabuğu genellikle çöpe atılan ancak sağlık açısından son derece değerli bir doğal kaynaktır. Antioksidan bakımından zengin olan soğan kabukları özellikle quercetin adlı güçlü bileşik sayesinde bağışıklık sistemini destekler, iltihap ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Kan basıncını dengelemede yardımcı olabilir, kalp sağlığını destekler ve kötü kolesterolün düşürülmesine katkı sunar. Lif açısından zengin olduğu için sindirimi kolaylaştırır, bağırsak sağlığını iyileştirir. Ayrıca soğan kabuğu çayı soğuk algınlığı, öksürük ve boğaz ağrısına karşı doğal bir şifa olarak bilinir. Cilt bakımında ise tonik veya maske formunda kullanılarak cildi besler, akne oluşumunu azaltır ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Saç bakımında da kaynatılarak elde edilen su saçları güçlendirir ve doğal bir parlaklık kazandırır. Bunun yanında soğan kabuğu doğal tekstil boyası olarak da kullanılabilir ve çevre dostu bir alternatif sunar.